Merhabalar, Gelişim Günlüklerinin 7. bölümünde yine ben ve yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Profesyonel CS ayarları yapmadığınız takdirde rakiplerinize karşı dezavantajlı olacağınız ayarlardır. FPS arttırma ayarları vesaire, öyle o tarz bir video değil bu. Çoğu profesyonel aşağı yukarı bu ayarları kullanır. Eğer oyunu profesyonel oynamak istiyorsan bu tür videolar seni profesyonel arenaya taşımada büyük rol oynar. Kanala abone olarak bu tür videolardan haberdar olabilirsin. İlk olarak ekran kartı sürücüsünde göstermek istediğim bir iki ayar var. Onu göstereyim. Sonra oyun içi ayarları geçeceğiz. Şimdi burada birinci ayar şu FSR'ı açmak. Bunu açmamızın sebebi sadece keskinleştirme efekti. 1280'e 960 oynadığımız için biraz kalite farkı oluşuyor 1920'ye göre. Bu kalite farkını yükseltiyor. Bu sayede görüntü kalitesi yükseliyor. İkinci özellik de gecikme önleme. Bu gecikme önleme de oyun esnasındaki MS değerini düşürüyor. Giriş gecikmesinin düşük olması bizim için avantajlı olacak. Diğer son ayarımız da renk iyileştirmesi. Bunun da işte sadece maksat daha güzel gözüksün diye, daha canlı gözüksün diye canlı oyun tercih ediyorum. Ekran kartı ayarları bu şekilde. Şimdi oyuna geçelim. Oyun içi ayarları görelim. Görüntü ayarlarıyla başlayalım. Şimdi görüntü ayarlarında görüntü oranı 4:3 olacak. Çözünürlük 1280'e 960 ya da bazı profesyoneller 1024'e 768 de kullanıyor. Bir de profesyonel olmayan yeni meta çıkarmışlar. O da 16'ya 10, 1080'e 1080 ama bende yok o. Bulamadım. Sizde varsa onu da bir deneyin isterseniz. Bu profesyonel bir ayar değil, sadece öyle yeni meta aklınızda bulunsun. Parlaklık bu monitör gama zaten. Bu monitör gamayı mesela yazalım. Monitör gama. Bunu eğer 2.2 bırakırsanız orta seviye. CSGO parlaklığı için 3 daha böyle koyu oluyor. Daha parlak isterseniz 1.8 o civarlarda kullanabilirsiniz. Ben 2.2 kullanıyorum bu şekilde. Zaten videolardan görüyorsunuzdur parlaklığı. Bu kolay zaten. Gelişmiş görüntü ayarlarını geçelim. Gelişmiş görüntü ayarlarında da yapmanız gereken bir bunu açık bırakacaksınız, etkinleştireceksiniz. Kontrast arttırmak için. Onun dışında anti-lag veya sizde işte Nvidia varsa burada refleks vardır. Onu etkinleştireceksiniz. FPS max'ı sıfırda tutmanızı tavsiye ederim. Bunu mesela bazen diyorlar ki işte ne kadar FPS alıyorsanız o kadar tutun diyorlar. Ama mesela 270 Hz kullanıyorum. 270 FPS zaten bana yetiyor ama ben bu 270'i alabilmem için bir 300'de falan tutmam gerekiyor. Çünkü oyun bunu kendi kendine bir 20-30 FPS kısıtlıyor. İstersem 300'de yaparım ama yapmak istemiyorum. Ben zaten kullandığım FPS'i kullanıyorum. Benim için bir zararı olmuyor. Onun dışında dikey eşitlemeyi de açabilirsiniz. Bu dikey eşitleme Hani ekran yırtılması falan diyor burada ama bence benim tavsiyem hani mesela ekranın bir yenileme hızı var. Bir de FPS'iniz var. Bu FPS ile ekran yenileme hızını eşleştiriyor. Bu sayede işte ekran yenileme hızı biraz önde olmuyor veya FPS'iniz yine yenileme hızınız biraz önde olmuyor. Bu sayede akıcı bir oyun oluşuyor. Bence bunu da aktif etmek gerekiyor ama çoğu e-sporcu bunu aktifleştirmiyor. Sebebini bilmiyorum. Onun için ben de devre dışı bırakıyorum şahsen. Ama benim düşüncem aktif etmek. Bunu da yorumlarda buluşalım. Yorumunuzu söyleyin bu konu hakkında. Bekliyorum. Ön ayarlar da benimki çoğu yüksek. Zaten en yükseği seçiyorum. Oradan ona göre işte istediğim mesela evrensel gölge kalitesini düşürüyorum sadece. Onun dışında genel olarak yüksek. Bir de bunu zaten devre dışı bırakacaksınız. Yoksa çamur oluyor. FPS arttırma videosu değil tekrardan. Gelelim sese. Zaten seste bir şey yok yani. Sesi yükseltiyorsun. Tüm sesleri kısıyorsun. Bu da Edo müziği, maksat hoş olsun. Oyunda önemli olan birkaç şey var. Çok önemli hatta. Onları göstereyim. Şimdi baştan başlayalım. Geliştirici konsolunu aktif zaten. Konsol atamasını da ESC'nin altındaki tuşa koymayın benim tavsiyem. Ben F8'de kullanıyorum. Birinci sebebi bazen oyun esnasında yanlışlıkla çarpabiliyorsunuz. İkincisi yok, bu kadar yani. Oyun esnasında çarpma diye. Elinin altında durmasın. Bu paket kaybı, bu biraz kafa karıştıran bir şey. Eğer ki internette sıkıntı varsa, hani dalgalanmalar varsa bunu 1 veya 2, işte hangisi olduğunu siz seçeceksiniz. Hangisi daha iyi geliyorsa 1 veya 2 seçiyorsunuz. Eğer ki internetiniz güzelse zaten yok diyorsunuz. Ama MM'de mesela işte 60-70 ping aldığımız için bunu 1 ve 2 arasında bir tanesini seçin. Burada gösterge, ekranın yanındaki göstergeler, can, işte silah, bombalar vesairenin ne derece büyük olacağı ve rengini gösteriyor. Benim deniz mavisi ve 1 bırakmışım. Daha da büyük olabilir aslında. Hangi bombalarınızın var olduğunu daha rahat görebilmek için bunu yükseltebilirsiniz. Onun dışında pek de yükseltmenize gerek yok yani. Oyuncu sayısını göster çok önemli. Burada avatarlar mı gösterilsin yoksa oyuncu sayısı mı gösterilsin diyor. Ben avatarlar gösterilsin istiyorum. Neden? Eskiden evet oyuncu sayısını göster derdim. Çünkü eskiden CSGO'da sadece işte avatarlar dikkat dağıtmasın diye sadece sayı olarak bakıp hani kaç kişi kaldığını görebilirdik. Ama şimdi bize çok önemli bir info veriyor bu. Avatarların altında kuru kafalar oluyor. O kuru kafalar kaç tane kill aldığını gösteriyor. Örneğin Dust 2'de A-Site'da 2 kişi vurmuş bir adam. Ve yani demek ki 5 ve 3 iken ki vurmuş adama işte yarım hasar vermişsiniz. Yarım can hasar, 50 canlı adam. Bunun infosunu alabiliyorsunuz. İşte A site'deki adam 50 canlı. Hadi ona girelim o zaman. Ya da mesela işte 3 ve 2 kalmışsınız. 2 kişi vuran adamla beraber bir kişi daha vardır yanında. Demek ki B oyuncusu tek başına duruyor B site'da. O zaman hadi B girelim dersiniz mesela. Bu tarz şeyler oyunda çok büyük yararlar sağlıyor. Onun için ben hayırda tutuyorum. Takım kimliğini duvar ötesinden göster. Bunu hepsini seçiyorum. Bu sayede takım arkadaşlarımın utility'sini görüyorum. Onlardan flash, smoke vesaire istediğim zaman var mı yok mu görebilmek için genel olarak aktif. Bunda renkler ve harfler yapabilirsiniz ama ben renklerde kullanıyorum. İzleyici skor tablosunu geç. Eşya. Burada USPS'i susturucuyla kullandığım için devre dışı bıraktım ben. Bu sizin tercihinize kalmış tabii ki. Bunlar hepsi sizin tercihinize göre. Nasıl alışmışsanız öyle bırakmanız daha iyidir. Kullan tuşuyla satın alma menüsünü aç. E tuşuyla da satın alabiliyorsun diyor yani. Bunu hayır de. Satın alma menüsünün başlamak tuşu. Sol kontrol. Bu zaten default. Son kullanılan silahı seç. Radar. Çok önemli. Benim radar ayarlarım bu şekilde. Bunu da yine kişiden kişiye değişiyor bu. Kimisi ortalar, kimisi tüm haritayı görmek için ortalamazdı. Bunu artık evet diyoruz ve şunu, nerede o? Dinamik radar yakınlaştırmasını etkinleştiriyoruz. Bu sayede eğer en uzaktaki rakibe kadar genişletiyor bu sayede radarı. Bu çok önemli, çok güzel bir ayar bence. Bunu da evet demenizi tavsiye ediyorum size. Bu da yeni yeni bir ayar yani. Onun için evet'e tıklayın buna. Onu da hemen bulmak için zaten şu büyüteçten bulabilirsiniz direkt kolay bir şekilde. Bastığında mesela dinamik radar yakınlaştırması. En son gelen ayarları burada görebiliyorsunuz. Onun dışında arka plan şeffaflığı, gösterge boyutunu radarı en büyükte kullanıyorum. Ekranda ne kadar büyük olursa benim için o kadar daha iyi. Radarın yakınlaştırması da biraz radara hakim olabilmek için biraz daha uzaktan tüm böyle kuş bakışı görebilmek için 0.35. Bunu da aşağıda kullanabilirdim aslında ama dediğim gibi dinamik radar yakınlaştırması olduğu için bu kadarı gayet yeterli benim için. Crosshair. Crosshair da zaten yani kişiseldir ama şunu söylemek istiyorum sadece. Mesela sprey atarak mı adam öldürüyorsunuz yoksa headshot atarak mı? Tek tek one tap'ler atarak mı adam öldürüyorsunuz? Buna göre cross seçmeniz gerekiyor. Örneğin eğer ki tek tek sıkacaksanız zaten noktasal crosshair'lar, daha küçük crosshair'lar seçmeniz gerekiyor. Ama eğer sprey atacaksanız daha geniş crosshair'lar, ortası geniş crosshair'lar seçmeniz gerekiyor. Veya şu thickness'ları, uzunlukları yüksek uzun crosshair'lar seçmeniz gerekiyor. Mesela XANTARES'in crosshair'ını gerçekten adam işi biliyor. XANTARES'in crosshair'ı mükemmeldir bunun için.
Onu da seçebilirsiniz. Eğer ki sprey atmak istiyorsanız. Ben crosshair'ımı da yine tekrar paylaşırım. Altta açıklamada benim crosshair'ımın linkini de bulabilirsiniz. Burada direkt içe aktarırsınız. Oğlum bu ayarları ben ilk defa görüyorum lan. Bu ayarlar güzelmiş. Mesela şu sis bombasını biraz daha kısaltabiliriz. Bir saniye yapalım. Böyle pimi çektikten bir saniye sonra o uzun crosshair gelmeye başlayacak artık. Eğer ki line-up'la sis attığımda bu şekilde daha kolay atabileceğim. Bunlar hayır. Üçünde hayır olmasını tavsiye ediliyor normalde. Ama ben ölümü tahmin et diyorum. Çünkü ben Faceit'te Türk serverlarında oynuyorum. Bu sayede işte 5 pingde sıkıntı çıkarmıyor bana. Ama bunda hayır desem bir şey olur mu? Olmaz. Kare süresi FPS'i göster. Zaten bunu Steam'den de yapmıştım ben bunu. Ping'i göster koşullar kötüyse. Normal şeyler. Çok da önemli değil. Klavye fareye gelelim. Zurnanın zart dediği yere. Burada fare hassasiyetinizi bulmak için bazı yöntemler var zaten. Fare hassasiyetini soruyorlar bana işte abi ne yapayım? Ne diyeyim? Senin crosshair fare hassasiyetin kaç? Fare hassasiyetinizi kendiniz belirliyorsunuz. İşte ama şunu söylemem gerekiyor. Mesela ideali nedir? 1'e 800'dür. 2'ye 400'dür. Yani fare hassasiyetiniz oyunda 2 ise DPI'niz 400 olması lazım. 1600'e 0.25 vesaire o şekilde. Burada önemli olan sizin tek hamlede bence, benim tavsiyem tabii bu. Tek hamlede arkanıza 180 derece dönebilmeniz gerekiyor. Tek hamlede 180 derece dönemiyorsanız demek ki o crosshair yavaş. Arkanızda bir adam olduğu zaman ona bir flick atmanız gerekiyor. Ona tepki verebilmeniz gerekiyor. Benim düşüncem bu şekilde. Ona göre siz de kendi hassasiyetinizi ayarlayabilirsiniz.
Koş B'ye. İnan bana koş B'ye. Gir at CT smoke'unu. Git korkma. Helal. CT last.
City diğeri.
Evet, çok önemli bir nokta. O da nerede o? Evet, çok önemli nokta burası, buralar. Şimdi bomba kullanımı zaten ayrı bir video konusu. Burada bombalarınızı hangi tuşlara atamanız gerektiğini, neden bombalarınızı sadece 4'te veya kimisi mouse tekerleğiyle kullanmaya çalışıyor. Böyle hataya asla kat'a kesinlikle düşmeyeceğiz. El bombalarının her birini farklı bir tuşa atamanız gerekiyor. Kesinlikle. Mesela ben sis bombasını 4'te kullanıyorum. Flash bombasını Q'da kullanıyorum. Mesela flash bombası ya da sis bombası benim en çok işime yarayan şeyler zaten. Bunu mouse butonuna da aktarabilirim. Ben bu şekilde kullanıyorum. Siz mouse butonuna da aktarabilirsiniz bu yanıcıları, molotofları, sisleri, bombaları. El bombasını da X'te kullanıyorum. Molotofumu da C'de kullanıyorum. Bunu bir hafta alışacaksınız. İşte nerede lan bu molotof diyeceksiniz. Ama bir hafta sonra çok işinize yarayacak. Çünkü adam mesela geliyor, side'ın retake'ini alacak, eline bomba seçmeye çalışıyor. Mouse tekerleğiyle bomba seçmeye çalışıyor. Bir kere kaçırdı mı tekrar. 4 tane bombayı sar başa. Ulan bomba patladı ya da 4'e basa basa işte eline istediği bombayı seçmeye çalışıyor. Kardeşim seni mi bekleyeceğiz? Bomba beklemez. Rakip hiç beklemez. Düşman uyur. Düşman uyumaz. Su uyur.
Kış soğuğu geçirir ama kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı, ayazı kurdun.
Devam edelim. Bir su içeyim, sinirlendim. Dediğim gibi konsolu F8'de kullanıyorum. En azından o tuştan çekin artık. Ara sıra çarpıyor, sonra vay efendim konsol açıldı öldü. Ben TS'den konuşuyorum normalde ama oyun içi tuş atamam ve muhtemelen çoğu insan da herhalde V'de C'de bu tuşlarda kullanıyor. C dediğim gibi bomba kullandığım için mesela V'ye de kullanabilirdim. Bunu kaldırayım mesela. V'ye de bir tane bomba atayabilirim. Sorun değil benim için. Onun dışında mesela komut telsiz mesajları hepsi, bu telsiz mesajların hepsi kapalı bende. Sadece oyuncu pingleme benim işime yarıyor. Zaten geri kalan söylemek istediğim herkese sesli bir şekilde söyleyebiliyorum. Onun dışında şunu yapabilirsiniz. Hangisi o? Komut telsiz mesajı. Mesela bot olduğu zaman, ki artık botlar yok sanırım MM'de. Bot olduğu zaman Z4 yapmanız gerekiyor. Bir yere hızlı bir push atmasın diye. Z4 yapıyorsunuz. Bot yerinde duruyor mesela. <clears throat> Onun için bunu Z'ye koyabilirsiniz sadece. Diğer ikisi zaten boş. Video bu kadardı. Eminim çoğu kişi için bilgilendirici bir video olmuştur. Umarım sen de o kişilerden birisindir. Bu tarz videoların devamı için ve destek olmak için kanala abone ol. Bir tane bile tip bilgi kaparsan at cebe, Allah bereket versin. Ne derler? Bir hareket bir roundu, bir round bir maçı, bir maçta yeni bir rankı getirir.